Kayalar. ARAF suresinin 100. ayeti kerimesine geldik. Yanlış okuyoruz. Önceki sahiplerinden sonra yeryüzüne varis olanlara hala şu gerçek belli olmadı mı ki? Demin ne güzel söyledik değil mi? Bak yeryüzüne varis. Cennete varis kılacak ya. <laughs> Ayetler ne güzel, görüyor musun? Hep birbirini teyit eder. Eğer biz dileseydik onları da günahlarından dolayı musibetlere uğratırdık. Biz onların kalplerini mühürleriz de onlar gerçekleri işitmezler. Şimdi burada bu mühür davası. Ne diyor? Önceki sahiplerinden sonra yeryüzüne varis olanlara hala şu gerçek belli olmadı mı ki? Eğer biz dileseydik onları da günahlarından dolayı musibetlere uğratırdık. Gerçekleri duymamak için onlar bize kalplerini mühürlettirdiler de işitmek istemezler. Şimdi ben orada da bir yer yaptırıyordum bahçede. Amele lazım, amele yok. Bulamıyorsun. Rus pazarına gittim. Rus pazarında orada işçiler var. Oradan yabancı işçiler var. Romenler, efendim Ruslar. 3 kişi aldım geldim. Güzel de çalışıyorlar. Bunlara yemek verdik. O yemekte de ben anlatıyorum bunlara dinden. Ben bunu ayetin karşılığını orada gördüm. Vallahi bu duvara söylesem duvar belki iz yapar. Onda böyle sanki bir maske görüyorum böyle perde. Mümkün değil. Onu orada görür görmez lafı kestim bıraktım. Evet. Hayret bir şey ya. Ben bunu yaşadım, yaşadım, gördüm. Zaten ayetler ne güzel ya. Her şey güzel zaten. Rabbimiz de güzel. Evet. En güzel sıfatlar benimdir diyor. Bu ayette yanlış açılan yer şöyledir. Biz onların kalplerini mühürleriz de onlar gerçekleri işitmezler. Doğru ise gerçekleri duymamak için onlar bize kalplerini mühürlettirirler de işitmek istemezler. Evet. Çünkü herkesi kendi iradesinde serbest bırakmış. Allah-u Teala insanlar üzerinde kendi iradesini kullanmamış. Ayetleri devamlı tersine açarak Rabbimizi sıfatlamışlardır. Her zaman dediğimiz gibi Allah-u Teala kullarını zatını bilmesi için yarattı. Hiçbir kulunun ne kalbini mühürler ne de onu zatından ari kılar.
İnsanlar kendi iradeleriyle ya kalplerini Rabbimize mühürlettirirler veya yaratanına arkalarını dönerek Rabbimizi tanımak istemezler veya ayetlerine karşı çıkarak Rabbimizin emirlerini dinlemezler. Bu durumda Rabbimiz mi bunların kalplerini mühürledi veya cehennemlik yarattı? Madem ki her insan kendi iradesinde serbestse kişi kendi yaptığının karşılığını görecek demektir. Kendi yaptığının karşılığını görecek. Kişinin kendi isteği ve arzusuyla işlemiş oldukları suçlar karşılığında bunun Rabbimize isnat etmek, Rabbimizin adaletini ortadan kaldırmaktır. İnsanların Rabbimizin yarattığı kullarını aklamalarıdır. Allah-u Teala'yı suçlamaları için yaratan bizi böyle yarattı, kişi de vazifesini yapmış oldu der. Bu şekilde ayetleri saptırarak açanlar vebaldedirler demişiz. Şimdi burayı.